Ne güzel hava. Merhaba, Smarta'yı ziyarete gidiyorum. Alo. Ekin, Mini seninle mi? Hayır. Görürsen haber verir misin? Ona ulaşamıyorum. Tamam. Aa, bu sefer de Maşa'nın annesi arıyor. Alo. Ekin, Maşa'ya ulaşamıyorum. Seninle mi? Hayır. Tamam haber veririm. Nerede bunlar? Kızlar ne iyi ettiniz de geldiniz. Partimiz çok güzel. Ne kadar müzik sesi var. Smarta! Smarta! Duymuyor beni. Neyse şarkının bitmesini bekleyeyim. Şarkı bitti. Smarta! Smarta! Ne dans ettik ama. Ah, kapı çalıyor. Partimize biri daha geldi herhalde. Aa, Ekin. Smarta, ne kadar yüksek sesle müzik dinliyorsun. Gel gel, parti var. Parti mi? Mini, Maşa, anneniz de sizi arıyordu. Ben partiye geleceğimi haber vermemiştim. Ben de. Aa, hemen ailenize haber verelim. Sizi çok merak ettiler. Mini'nin ailesi. Heh, çalıyor. Konuş Mine. Anne, ben Smarta'da parti yapıyordum. Haber vermeyi unuttum sana. İyiyim.
Ben de arayacağım annemi, ben de. Maşa'nın annesi. Ah, sen de konuş, çalıyor. Anne, anne ben Smarta'dayım, parti yapıyorum. Benim telefonumda da cevapsız aramalar var. Beni de aramışlar. Tamam anneciğim, özür dilerim. Partimiz bitince geleceğim ben. Yüksek sesle müzik dinleyince duymamışız. Şimdi ailelerinize haber verdiğinize göre rahatça partiye devam edebilirsiniz. Bu meyve suyu da çok güzel. Ben de yeni bir müzik var. Bu müzikle partiye devam edelim. Ah, ben de aileme haber vereyim. Smarta'nın partisi birazcık uzun sürecek. Alo, anne?